Evet arkadaşlar, ben Deniz, bugün sizlerle Akınator oynuyoruz'un ikinci bölümünde tekrardan beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator ikiyi çekiyoruz. Hadi bakalım oyna. Arkadaşlar ilk olarak yaşımızı tekrar tek, tekrar tekrar girelim. Sürekli sorup sorup duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ders ilk ders işte. İlkten arkadaşlar Hades. Selena dizisindeki Hades bilenler vardır. Neyse, karakterin olması alakası hayır yok. Karakterin Türk mü? Herhalde diyelim ya, tam olarak şey diyeyim, otuz yaşından büyük mü? Hayır, hiç gözükmüyor. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Erkek. L geçiyor mu? Hades. Hayır. Ee, karakterin bir çizgi filmden mi? Bir çizgi film denmez yani. Karakterin bacakları var mı? <laughs> Evet var. Çok güzel bir soru. Karakterin önünde E harfi var mı? Hades. Evet var. Karakterin bir oyun karakteri mi? Oyunu yok diyebiliyor mu? Hayır diyeceğiz. Karakterin bir kitaptan mı? Kitabı yoktur ya senin. Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin bir Japon animasyonu mu? Hayır. Karakterin kötü mü? Evet. Kötü karakter. Bir korku filmi değil. Hayır. Aklıma bir fikir geldi. Neyse. Karakterin bir zaman maske mi takmakta? Takıyor muydu lan? Dur, takıyor mu? Yok, takmıyordu. Maske takmıyordu. Karakterin bir diziden mi? Evet. Uyuşturucu. Hayır. Uyuşturucuyla bir alakası yok. Hayır. Siz burayı okursunuz şurayı. O yüzden senin karakterin lakabı Reis mi? Hayır. Karakterin bir uzay uzayda bulunduğu mu? Bilmiyorum. Çizgi romanda mı? Hayır. S harfi var mı karakterin yanında? Var. Karakterin evet, saçı da var. Karakterin bir organizasyoncu mu? Düzeltme yapalım diyecektim. Hayır, yanlış, bir kere daha. Kim olduğunu biliyorum ama çocuklar için uygun olduğunu sanmıyorum. Bir kere daha doğru tahmin. Tekrar oyuna yanlış. Çünkü arkadaşlar bu sefer kimi bulduralım buna. Kendini buldurmayacağım. Biliyor zaten direktman. Hmm. Kimi bulduralım? Hayır, Rambo'yu bulduralım. Rambo.
Karakterin futbol ile bir alakası var mı ünlü olmasının diyor. Hayır. Karakterin Türk Türk diye yok, Türk mü? Türk ya herhalde. Karakterin otuz yaşından büyük mü bilmiyorum. Ee, Rambo hayır. Rambo olarak aratacağım. Şey olarak değil, asıl ismi olarak değil. Karakterin ismi beş harfli. Rambo evet. Şarkıcı değil. Beyaz bir köpek hayır yok herhalde. Yani yok değil ama karakterin yanında B harfi geçiyor. Rambo evet geçiyor. Karakterin Kral Karşısında oynadım. Hayır, Rambo oynamadığında. Duk T V dizisiyle alakası var mı? Hayır. Çalı, Çalı Kuşu dizisinde hayır oynamadı. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır, Rambo bayan değil. Bizim sınıftaki değilse ondan bahsetmiyorsan. Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Evet. Ya dur, filmde o. Dizi değildi değil mi? Filmdi ya. Hayır. Tamam. Uyan adlı parçası var mı? Bilmiyorum. Yoktur ama kel değildi değil mi lan Rambo? Yok, kel değildi. Siyah siyah saçları vardı. Soru on yedi hala bilemedim Rambo. Karakterin Suskunlar'da oynadı mı? Bilmiyorum ya. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet oynadı. Filmde oynadı. Yunan kökenli mi? Bilmiyorum. Olabilir. Ama Türkçe konuşuyor. Karakterin hiç kupa aldı mı? Bilmiyorum. Almıştır herhalde. Karakterin ağız... Evet var. Çok iyi soru. Tomb Raider'dan mı? Hayır. Onu bilmiyorum bile. Neyse. Hayır. Karakterin pop şarkıcısı mı? Pop şarkıcısı mı? Hayır. Karakterin Güldür Güldür programından mı? Hayır. Buğra Kazancı diyor ya. Ekleyen amcam. YouTuber. Buğra Kazancı'da böyle Aykut Elmas şeyi var. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Evet. Lan ne oluyor arkadaşlar? Hayır, doğru tahmin edemedin. Aa pardon, neyse. İsmi düzelt ve ismini düzeltelim biz şunun. Ee, Ram Aykut Elmas yapalım onu. Ay ya, boş ver geri. Adam kendini kendi şeyini koymuş olabilir. Neyse tekrar oynayalım. Arkadaşlar bu son. yirmi soru geçerse kapatacağım ben. Ya da kapatmıyorum. Neyse bu son ya hadi. Karakterim Müslüman. Kimi aratalım, kimi aratalım, kimi aratalım. Hmm, kimi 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 kim olsun? Yoda. Usta Yoda. Star Wars'tan. Tamam.
Devam. Hayır, Müslüman değil. Karakterin sporcu mu? Hayır değil. Karakterin gerçekten var mı? Hayır yok. Karakterin bir çizgi filmden mi? Evet, çizgi filmi vardı. Karakter hayır, insan değil. Karakter hayır, mavi renkte değil. Bir hayvan da değil. Karakterin isminde S var mı? Yoda. Yok. Usta demeyeceğim, Yoda. Karakterin savaşır mı? Evet, savaşır savaşır. B harfi geçiyor mu? Karakterin adı diyor Yoda. Hayır, geçmiyor. Karakterin Need for Speed oyun serisinde mi? Hayır. Yarışlarla hiç bilgisi yok. Aa, bilecek yeşil renkte. Yeşil renkte diyorum. Karakterin Türk mü diyor. Star Wars'ta diz şeyinde oynadım diyor. Şimdi sordu. Oynadı. Evet doğru bildin. Bildin. Master Yoda doğru. Master Yoda deyince aklıma Master Yi geldi. Neyse, Star Wars karakteri diyor. Evet bildin. Hadi bildin. Hadi sevin. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve lütfen aşağıdan kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.